Emeklilere bakalım, memur emeklileri.
Bakalım. Şimdi müsteşar tabii bu ünvan yok artık ama tabii emeklisi var.
Evet.
Dolayısıyla yetmiş bir bin üç yüz yirmi yedi lira oldu. Burada da maaşlar yüzde on bir nokta elli dörtlük bir artışla belirlendi. Genel müdür altmış üç bin yüz yirmi dokuz. İstersen biraz atlayarak gidelim.
Evet.
Memur lisans mezunu yirmi üç bin dokuz yüz elli sekiz lira oldu. Bunlar emekli olanlar. Emekli öğretmen yirmi dokuz bin dört yüz on altı lira. Emekli polis memuru yirmi dokuz bin altı yüz altmış dört liraya çıkmış oldu. İşte emekli başkomiser otuz bin yüz altmış sekiz lira. Devamına da bakalım isterseniz. Emekli hemşire üniversite mezunu yirmi dokuz bin dört yüz on altı liraya çıktı. Emekli mühendis yirmi dokuz bin yine dört yüz on altı lira. Teknisyen emekli lise mezunu yirmi bir bin yüz on sekiz lira. Pratisyen hekim elli bir bin dört yüz elli beş lira. Profesör, emekli profesör elli altı bin üç yüz dokuz lira. Emekli İmam Hatip yirmi dokuz bin dört yüz on altı lira. Emekli avukat yirmi dokuz bin dört yüz on altı lira oldu.
dört yüz on altı bin lira.
En düşük memur emekli aylığı da on dokuz bin altı yüz on sekiz liraya çıkmış oldu. Konuştuğumuz en düşük emekli maaşı S S K ve Bağkurlar için konuşuyoruz.
Evet.
Hani on iki bin beş yüz lira nereye gelir diye. Hı hı. Emekli memurların en düşük maaşı da on dokuz bin altı yüz on sekiz lira oldu. Ee, şimdi tabii bunlar kesinleşmiş rakamlar. Üstüne bir şey gelirse zaten değişiklik olacak. O zaman bir daha hesaplarız.
Öyle görünüyor. Evet, öyle görünüyor ki gelecek zaten. Peki. Sosyal yardım ödemelerine de bakalım, ardından sorulara geçelim.
Bakalım. Şimdi sosyal yardımlar dediğimiz bu ödeneklerde memurlara yapılan artış oranında arttırılıyor. Yani memurlara ne yapılmış? on bir elli dört mü yapılmış? Dolayısıyla on bir elli dört arttırdık. altmış beş yaş aylığı dört bin altı yüz altmış beş liraya çıkmış oldu. Evde bakım desteği hastasına bakanlarla ilgili on bin yüz yirmi beş lira. Kronik hastalık yardımı on bin yüz yirmi beş lira yine. Engelli yakını aylığı işte on sekiz yaşından küçük çocuğu, engelli çocuğu olanlara ilaveten verilen bir para üç bin yedi yüz yirmi üç lira. yüzde kırk altmış dokuz arası engelli olan arkadaşlarımıza verilen maaş üç bin yedi yüz yirmi üç lira ve yüzde yetmiş ve üstü engelli olanlara da beş bin beş yüz seksen dört lira çıkmış oldu on bir elli dörtlük artışla.
Peki, sorulara geçelim o zaman.
Peki.
Bize sorun et a para nokta com nokta tr adresine sorularınızı yollayabilirsiniz sayın seyirciler ve Bize Sorun T V Twitter kullanıcı adımız, X kullanıcı adımız, oradan da bize yazabilirsiniz. Ümit Bey'in sorusu. Memur disiplin affı ile ilgili bir gelişme var mı demiş e, Ümit Bey.
Şimdi evet, bu konu gündemde. Şöyle geçtiğimiz günlerde ben de yazdım. Hani kamu personel evet. rejimiyle ilgili özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili bazı değişiklik çalışmaları, taslaklar hazırlanıyor. Ee, birçok konuda değişiklik olacak. Onları da yazdım. Onların içinde memur disiplin affıyla ilgili bir madde de var. Ama tabii bunlar üzerinde çalışılacak.
Evet.
Ee, Bir taslak haline gelecek. Ondan sonra o taslağa karar verilecek ama gündemde bu konu.
Yani o belli şartlarda hı hı. disiplin cezası almış memurlara her suçtan değil ama belli suçlardan e, zaman zaman bu af geliyor.
Evet. Peki Halit Akça, doksan dokuz öncesinde vergi mükellefi olarak iş yerim vardı. Bu yılları Bağkurlu olarak saydırabilir miyim? Bu sayede E Y T'den emekli olabilir miyim?
Şimdi geçmiş dönemlerde Bağkur kaydınız yoksa maalesef geriye doğru tescil olmuyor. Yani sadece vergi mükellefi olmak maalesef yetmiyor. Ee, vergi dairesiyle birlikte Bağkur'a da gidip kayıt olup prim ödemek lazım. Yani işte ben burada çalışıyorum ama S G K'ya bildirilmemişim. Hı hı. Diyorum ki ben çalışmıştım, geriye dönük işte e, prim yatırayım falan, ona benziyor. Siz de çalışmışsınız ama sigortalı evet. yapmamışsınız kendinizi. Dolayısıyla maalesef yok.
Emekli maaşına yapılacak zamlar e, ek ödeme dahil e, rakama mı ekleniyor demiş.
Şöyle aslında bu hesapta biraz daha karmaşık gibi görünse de aslında belli. Yani E-Devlet'e giriyorsunuz, sizin maaşınız on bin lira.
Evet.
Yani emekli maaşınız on bin lira. Ama size yüzde dört de ek ödeme e, verildiği için hesabınıza on bin dört yüz lira yatırılıyor. Ama emekli vatandaş diyor ki benim maaşım on bin dört yüz lira. Halbuki onun maaşı on bin dört yüz lira değil. dört yüz lira bir vergi iadesi olarak yatırılıyor. Onun maaşı on bin lira.
Evet.
Dolayısıyla bir zam mı yapıldı? Diyelim ki yüzde yirmi zam yapıldı. on bin dört yüzün üzerine değil, on bin liranın üzerine yapılıyor yüzde yirmi zam. Dolayısıyla sizin maaşınız on iki bin lira oluyor diyelim.
Evet.
Bu sefer on iki bin liranın yüzde dördü alınarak e, size hesabınıza işte atıyorum dört yüz altmış lira mı yapıyor şimdi kabaca hesapladım. on iki bin dört yüz altmış lira yatırılıyor. Hı hı. Dolayısıyla ek ödemeli rakama değil, ek ödemesiz rakama yani net maaşınıza artış yapılıyor. Eğer o artış taban maaşın altında kalırsa bir seyyanen e, zam ekleniyor.
Peki. Adil Ege, on iki bin beş yüz lira yatırılıyor. Emekliyim. Kök maaşımı nasıl öğrenebilirim? Demiş.
Eğer seyyanen destek alıyorsa bu arkadaşımız, evet. Yani on iki bin beş yüz lira kendi maaşı değilse kendisinin bir net maaşı vardır. Yani atıyorum on bir bin liradır, on bir bin beş yüz liradır. Onun üstüne on iki bin beş yüz liraya tamamlanıp ödeniyordur. Bu taban maaş çünkü. Ama kendi maaşı on iki bin beş yüz liraysa zaten on iki bin beş yüz liradır. Ee, E-Devlet'e giriyorsunuz, orada maaş kısmına baktığınız zaman net maaş diye görülüyor.
Evet.
Yani büyüklerimizin E-Devlet'e girme şansı olmayabilir. Hani interneti kullanmıyor olabilirler. Bu sefer Alo yüz yetmişi arayıp telefonla öğrenebilirsiniz. O da olmuyorsa Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip bir maaş dökümü istersiniz. Size hem net maaşınızı hem ek ödemenizi hem varsa hazine desteğini belirten bir yazı verirler.
Peki Hülya Çatalkaya, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde üç bin altı yüz günle emekli olmak için S S K'lı olmak gerekiyor mu? Bağkurlular kaç günden kısmi emekli olabiliyor?
Evet. Şimdi üç bin altı yüz gün S S K'lılar için geçerli bir kısmi emeklilik şartı. Bağkurluysanız bu sefer beş bin dört yüz gün oluyor. Yani birisi on bin, on yıl, birisi on beş yıl. Dolayısıyla Bağkurluysanız on beş yıl e, çalışmış olmanız gerekiyor.
Murat Gökpınar, iş yerinin talimatıyla şehir dışına gidiyoruz. Burada başımıza bir kaza gelse bu iş kazası sayılır.
Şimdi iş kazası tarifini yaparken yasa e, iş yerinin görevlendirdiği e, bir işi yaparken ortaya çıkmış olayları da kapsayacağını söylüyor. Ben biraz daha ileri gideyim istersen. Yani bu arkadaşımızın örneğinden. Şimdi şehir dışına gitti bu arkadaşımız. Gündüz e, işte oradaki şubeleri gezdi. Akşam da otele geldi. Otelde oturuyor veya otelin restorantında otururken yemek yiyor. Bak şimdi mesai saatinde değil, iş yerinde değil, başka bir şehirde.
Evet.
Ama akşam yemeğini yiyor. Orada bir kaza geçirirse bu da iş kazası sayılıyor.
Evet.
Bunun dışında mesela diyelim ki iş yerinin aracıyla bir yere gidiyorsunuz veya evinize gidiyorsunuz. Yani servisle evinize gidiyorsunuz. Kaza olursa iş kazası sayılıyor. Ama iş yerinden çıktınız, otobüs durağına geldiniz, orada bir kaza geçirdiniz, iş kazası sayılmıyor.
Evet.
Buyurun.
Peki Hayati Arağan, iki bin bir yılında ilk kez sigortalı oldum. Hiç ara vermeden çalışıyorum. Emeklilik şartlarım nedir?
iki bin bir girişine göre yedi bin gün ve altmış yaş şartlarıyla emekli olacak.
Yusuf Siyah, askerlik borçlanması yaparken ödeyeceğimiz para neye göre hesaplanıyor?
Şimdi buna borçlanma diyorlar ya, hani siz prim satın alıyorsunuz.
Evet.
Prim satın alırken de aynen çalışırken olduğu gibi kendi maaşınızı kendiniz belirliyorsunuz. Dolayısıyla bu da asgari ücret adı üstünde en düşüğü. En yükseği de asgari ücretin yedi buçuk katı oluyor. O yüzden de e, her iki rakamın yüzde otuz ikisini alıyorsunuz. E, dolayısıyla asgari ücretin yüzde otuz ikisi ile bunun yedi buçuk katı arasında bir rakam belirliyorsunuz ve borçlanmayı buna göre yapıyorsunuz.
Evet.
Peki yüksek borçlanmanın bir faydası var mı? Evet var. Yani emekli maaşınıza katkı yapar ama onu iyi hesaplamak lazım. Bir sürü para verip de küçük bir katkı yaparsa, ki askerlik çünkü en fazla işte on sekiz ay borçlanabiliyorsunuz. Bütün çalışma hayatınızı düşünün. yirmi beş yıl çalışmışsınız. on sekiz ayın etkisini düşünün. O yüzden çok yüksek para vermeye gerek yok. Asgari ücretten ödeyin e, ve günleri satın alın.
Peki Mehmet Ali Akadam, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı çalışmaya başladım. E Y T'li oldum ancak primim eksik kaldı. Bunu nasıl tamamlayabilirim?
E şimdi primi tamamlamanın birkaç yolu var. Yani birincisi çalışacaksınız.
Evet.
Bir iş yerinde priminiz ödenecek. İkincisi kendi iş yerinizi açacaksınız. Kendiniz priminizi ödeyeceksiniz. Bunlara imkan yoksa isteğe bağlı sigortayla yine Bağkur priminizi kendiniz ödeyeceksiniz. Ya da askerlik varsa askerliği borçlanarak satın alacaksınız.
Evet. Yasemin Karaca, bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk kez sigortalı oldum. üç bin prim günüm var. Sonrasında bir doğum yaptım. Borçlanmayla üç bin altı yüz günü tamamlayıp kısmi emekli olabilir miyim?
Evet, tamamlayabilirsiniz. Hani altı yüz günlük bir doğum borçlanması yaparsınız. Ama e, tabii yaş şartı var, onu unutmayın. elli sekiz yaşında bekleyeceksiniz.
Evet.